Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Yandere Simulator oynuyorum. Evet. En güzel şey zaten bu ne? Sürüm, e, oyunun sesi böyle arkadaşlar. Ana ne olmuş bana, oyuna geç. He, tamam. Evet arkadaşlar, bu benim. Ben bilgisayardan oynuyorum. Oyun, oyun sadece bilgisayardan bulunmuyor, telefonlardan da bulunuyor zaten. Böyle böyle böyle. Ee, bu ne? Bu ne be? La! Bir şey. Aa, oyunda şey yapabiliyoruz. Avatarımızı falan filan. Evet, yapamadım. Neyse arkadaşlar, boş verelim. Şuradan kıyafetlere basalım. Ne olsam? Ee, Osana'yı çok seviyorum aslında. Ama ben kim olsam? Ayana yok mu? Aa, Ayana burada galiba. Bir tıklayayım. Heh. Evet arkadaşlar, Ayana Ayşe oldu. Şuralardan şöyle gelelim. Heh. Şey geldi, futbol. Babam futbol izliyor sıra bundan, benim bilgisayarımdan. Veriyorum ben sıra tabi. Aa, çok insan var. Acaba Musime olabiliyoruz mu? Musime. Ana, o sana var. O sana çok benzemiş ha. Öyle okula gidiyoruz. Ama zıpçık diye öldük. <laughs> Zıpçık diye ölmemiz kötü oldu sanki. Ruiba alalım mı? Ben Ruiba, bence Ruiba. Aa, Ruiba yok galiba ya. Evet. Ee, ben burada e, böyle pembe saçlı çok tatlı duruyor bence. Bakın çok güzel. Ben pembe saçlı alayım. Ay, birazcık oyunu gezelim mezelim. Tamam. Rainbow olayım. Rainbow benim favori karakterim. Rainbow'u çok seviyorum arkadaşlar. Rainbow benim çok severim gerçekten. Şurada aldım. Çok tatlı. Gerçekten de çok tatlı arkadaşlar. Ya. Rainbow, Rainbow çok tatlısın sen. Ama Rainbow'un yürüyüşü şaka mı? Çok tatlı. Oynama çok yavaş oynanıyor ya.
Çok yavaş. Niye çok yavaş? Arkadaşlar durun. Kamera. Hı. Tamam. Şunu da şöyle. Ay. Kamerayı ayarlamaya çalışıyorum şu an. Yok öyle. Aa da durdu vallahi. İnşallah düşmez. Amin. Hı. Düşerse arkadaşlar kusura bakmayın gerçekten. Aa! Kamera böyle duracaksın. Öyle değil. Neyse ben tek elle oynayacağım mecburen. Kamerayı tutmam gerek. Bu arada arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum. Çünkü tabletten oynayınca hep elim çıkıyor, telefondan da oyun. Hep elimiz çıkıyor. Bundan, bunun yüzünden de videomuza. Neyse. Bizi çok seviyorsunuz ama videolarımızı çok gör... Arkadaşlar videolarım çok görüntülenmiyor. Yani o anlamda değil de videolarımı izleyebilirsiniz. Şu anda ee, hiçbir şey gözükmediği için özür dilerim. Eylül okula gidiyorduk. Heh. Beni seksen dokuz kişi seviyor. Videolarıma bakmıyorsunuz. Hep shortlarıma bakıyorsunuz ya. Niye videolarıma bakmıyorsunuz arkadaşlar? Sadece çok az kişi bakıyor. Neden bakmıyorsanız artık. Ama arkadaşlar şeyden dolayı. seksen dokuz bin kişi seviyor YouTube'dan. Sevdiği için de bana hep ama hep shortlarıma bakıyorsunuz. Hiç de videolarıma bakmıyorsunuz. Şu anda video çekiyorum, evet. Doğru. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ama bir şartla. Bu videoya otuz like gelirse Yandere Simulator Higgle Simulator oynayacağım. Ya da bu oyunu oynayıp da seri bölüm çekeceğim. Ee, e, ama videoda like'a göre. Hadi bakalım. otuz like ve de doksan abone. Zaten seksen dokuzum şu anda. doksan abone olmama çok az kaldı. yüz olunca sesimi gösterebilirim belki. Bilmiyorum. Hadi bakalım. I ne yazıyor be? Benim İngilizcem çok iyi değil. Ne yazıyormuş? Bakalım ne? I an ani an <laughs> ya ben okumayacağım. Neyse geçelim bakalım okulumuza. Bakalım okulumuz nasıl bir yer. <clears throat> Arkadaşlar bari sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Hadi bakalım. Nam, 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 nam. Ragdoll neymiş? Ragdoll'a bir tıklayalım mı? Hadi bakalım tıklayak. Ne oldu bana? Ragdoll'u çıkar. <laughs> Ya öldüm. Burada ne var?
Tıkla. O sana pazartesi mazartesi var. Şöyle bir yerimize gelelim, size de göstereyim. Hmm. Bu ne? Dans bir. <laughs> Bu ne? Dans iki. La bu ne? Çok saçma. Halay, şey, halay çekiyorum. Dur bir dakika dur. Oynayacağız. Şey, sessiz söylemeyeceğim bir şey döndü. Korkmuş. Hı. Bari, bari, şey, aha. E, sevinerek korkuyorum. Bu nasıl bir şey? Aa, yüzüm öyle kaldı. Video korkunç olacak. Ah tamam gitti. O sana pazartesi. Bir bakalım mı? Ya artık korkunç istemiyorum yaşına. O sana pazartesi. Ne yapıyorsun? Hem şey son buraya noktası. Aa o sana şey. Yanmış. Bu ne? Yanmışı göremiyorum. Tamam. Aa! Tamam, dans yaparak her şeyi çözebiliyorum. Dansı çok sevdim. Ne geldi? Bir şey geldi. Bir ses geldi. Özür dilerim arkadaşlar, bir ses geldi. Yanımda telefon da var ya, o yüzden. Benim dolabım hangisi? Raybur'un dolabı hangisiydi onu unuttum ya. Ay gözüme bir şey kaçtı. Ha. Kirpik kaçmış. Şu diye hatırlıyorum. Ayakkabı giysene. Ha, bizim otomatik olarak giyiniyormuş. Tamam. He. Başka karakterler de vardı. Biraz daha bir karakter bakalım size. Spor and forma. Aa, um, Senpai'ninkisini merak ettim. Bir giyerim mi? Giyerim. Ana! Lan bu ne? <laughs> Çok komik. Sevmedim. Geç. Günlük kıyafetler. Aa, ama iyi olacağım. Çok tatlı. Ama benim Rainbow favori karakterim ama birazcık da ama, ama iyi dolaşırım. Ay dilim dönmedi. Ama iyi demek çok zor olmuş. Ama <laughs> ya şu karakterlere bir düzgün isim bulamadınız mı ya? Ee, mesela Meryem var. Ne var bilmiyorum işte. Nerede? Aa tuvalet. Erkeklerin tuvaletine girmek zorundayım. Erkekler izliyor çünkü videomuzu. Oyun sesini aşırı benzer yapmışlar. Şaka mı be? Şimdiye kadar dokuz dakika olmuş. Ama oyunda değil. Gel kamerada. Kızlar tuvaletine erkekler merak ediyordu. Biz de giriyoruz. Bas. Baskın var. Baskın var. Ne mi? Ha.
Lan ne yapıyorsun? La kız mı öldü? Aa, arkadaşlar kusura bakmayın. Bütün dur kamera öyle durdu. La kız. Kıza ne oldu lan? Tövbe bismillah ilahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. La sana ne oldu? Kalksana yerinden. Her kız baga girmiş arkadaşlar. <laughs> Ne komik. Geçemedim. Erkekler tuvaletine giriyorum. Kimse yok değil mi? Kimse gelmez. Tamam. Kimse yok arkadaşlar. İnşallah erkek yoktur, amin. Baskın var, baskın var. Erkekler tuvaletine girdim. İnanılmaz şey. Erkekler tuvaleti nasıl? Ana! Erkekler bunda mı yapıyor? E ben buna oturamam bile. Anam, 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 bu ne lan? Ay baga girdim pardon. Erkekler dediği için erkekler tuvaletine girdik. Erkeklerin tuvaleti böyleymiş. Yani burada normal tuvaletler var. E, engelliler içindir belki. Aa benim hiç dilim dönmedi. Bu videoda da ya. Hiçbir şey dönmedi. Arkadaşlar bu arada sesim giderse ve de sesim çok kısık çıkarsa özür dilerim. Ee, çünkü bilmiyorum. Hasta gibi. Hasta değilim. Bilmiyorum işte bir şey. Ana! Ana siz bunu nasıl oldunuz? Aşağıya in- inebiliyor muyum ben? Neyse ama ama iyi ama iyi ile kalalım bakalım. Aa ne yapacağım burada? Doktor nerede? Doktor yok. Doktor ne? Aa zıpla. Şuradan hadi bakalım. Ya yeter. Hep A B C cablesik bir de nedir o çıkıyor. Ya şuradan gideceğim ya. Şuradan git. Tamam oradan gidince daha iyi. Doktor. E ben bu oyunu oynadığımda birazcık oynamıştım ben bu oyunu. Doktor vardı burada. Doktor işi bırakmış gitmiş. Koşmak yasak zaten, onu koşamıyorum ki. Koşmak yasak masak diye arkadaşlar. Ondan sonra birazcık yer gezeceğiz. Ondan sonra siz yerleri görmüş olacaksınız. Hmm. Burada öğretmenlerin odası var. Klasik zaten oyunda da vardı. Ben bunun videolarını izliyorum ama arkadaşlar yüklemiyorum. Yükle, yükleyemiyorum.
Yandere videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Em, girişte demiştim zaten yandere videoları gelecek demiştim. otuz like dedim işte. Hadi bakalım masalardan geçiyorum. Terbiyesiz öğrenciyim şu an. Bu arada, bu arada arkadaşlar benim yaptığım şey gerçek hayatta yapmayın, masalarda gezmeyin. Müdür. Müdür de yok okulda. Bu nasıl bir okul? Okulda müdür karakteri de yok. Ha, müdür de böyle zaten klasik. Çıkamıyor. Çıkamıyorum. Tamam. Böyle oynayacağım. <laughs> Hadi bakalım. Şuradan şöyle. Arkadaşlar bu arada siz, siz bilgisayardan izliyorsunuz. Home yazıyor ya orada. Home midir nedir? İngilizcem çok kötü gerçekten. Home yazıyor ya. İşte arkadaşlar onunla sağa sola döndürebilirsiniz. Ben öyle döndürüyorum. <gasps> Ben burada pasta kek yapmışım. Ben, bunlar benim aklım. Bunu da Ayana Ayış yaptı diye biliyorum. Çünkü Ayana böyle şeyler yapmıştı. Oyuna şey yapınca. Bu arada arkadaşlar oyunu, oyunu biliyorum. Videolarını izliyorum sadece. Başka bir şey yapmıyorum zaten. Haydi bakalım bayım. Çok az çok az yer gezmeyeceğim arkadaşlar. Bütün her yeri gezeceğim. Tabii ki de süremiz yeterse. Burada da zaten klasik şey var. Ama yine bu yemek kulübümün şeyi var. Artık bir okul kıyafetime bir dönebilir miyim? İyi olarak. Spor formalar. Ama yola. Ama iyi spor forması var. Ama yine şeyini giydim arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Ben Amai karakterini seviyorum ama Rainbow benim çok da favori karakterim değil. Ama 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 Ayana'dan geçemiyorum gerçekten. Evet arkadaşlar Amai'den geçemiyorum gerçekten. Şuradan gidelim bakalım neler varmış. Haydi bakalım. Bu arada zaten Kizana'nın şey, Kizana mı? İsmini unuttum ya. Evet arkadaşlar ismini unutmuşum. Hep ismi, hep ismi unutuyorum zaten.
Ay ekran hep soluk çıkmış. Şuradan gel. E, E ile kapıyı açalım. Açtım kapıyı, açtım. Açtık evet arkadaşlar. Hmm. Yürüyelim. Zaten okulu biliyorsunuz. O yüzden bir eve gidelim mi? Gidelim bence. Zaten çok az saniyem var. Zaten okulu biliyorsunuz ki orada o kartonun şeyi var, her şey var. Pardon arkadaşlar, pardon. Şuradan gelin bakalım. Homaya. Bastım. Evet bastım. Şuradan da dönelim. Aa, hep de telefondan mesaj geliyor. Bu kim? Okoroto geldi yanıma. Ay Okoroto diyorum. Ko Kokoro Mamio mudur nedir işte o. Aa, çeşmeden yürüdüm resmen. Aa, o sana çok tatlısın. Neyse. Şimdi gidiyorum şu an. Şu anda gidiyorum arkadaşlar. Ne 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 ne. Gidiyorum şu an. Gideyim bakayım. Ay ben de hep sağa sola dönüyorum hep. Ay, oyunda hep altı göstermişim, pardon arkadaşlar. Ne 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 Vuralım şurada bir. Hep önüme bir şey çıkıyor. Aşağıda hep bir şey yazıyor. Bıktım ondan. Ay bur geliyor. Çok tatlış. O nasıl koşuyor? Ben de koşmak istiyorum. Ben de koşma şeyi yok ki zaten. Neden? Neyse hızlı alalım. Ayana'nın evine gidiyoruz. Ay Ayanoş. Şimdi şuraya gelelim mi arkadaşlar? Şuradan başka karakter kullanacağım. Birazcık da Amayi'nin okul kıyafeti. Evet, Amayi'nin okul kıyafeti derken yine aşağıya inmişim. Pardon arkadaşlar. Oyunda aşırı aşağıya indim. Çok özür dilerim gerçekten. Bilmiyorum çünkü oyuna odaklanıyoruz. Hem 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 arkadaşlar kameraya hem de şeye bakıyorum. Hem de oyuna bakıyorum. Bu nasıl iş? Bakın ara sıra oluyor. Arası da öyle şey olabilir. Çok çok özür dilerim.
Haydi bakalım. Ya onlar da koşuyor. Ben de koşmak istiyorum. Koş. Ee, koşa basılı tutuyorum. Ama oyun izin vermiyor. Wow. Klasik oyun. Hep öyle dıttırdı şarkısı. Bıktınız değil mi? He. Go to Ayano Ayşe'nin evine gittik. Go to, go to school yazıyor. Go to Ayano Ayşe ev yazıyor. Mi evi bilmiyorum işte. Şuradan gidelim hadi bakalım. Nereye geldim? Buraya. Hayır. E. Aa, he. Ha. Burada, burada oldum. Tamam, bu olduğuna göre ama yeni karakterini, yeni kıyafetleri giyelim çünkü böyle, çünkü böyle giyinelim. Hadi bakalım. Aa, şarjım azaldı. Farına arkadaşlar şarjım azaldı ama ben pes etmeyeceğim. İlk önce buradan başlıyorum. Siz zaten okulu biliyorsunuz. Sevimli kedicik çorap. Kız pembe çorap, tatlı çilek. Ay çok tatlıları var. İçeri tatlım ne almak istiyorsun diyor. Kuaför. Oh merhaba Yona. Ben ben. Oh merhaba Ay. Ben ayanamayayım sizce ben ayanamayayım. <laughs> Çok sinir oldum. Burada da kafede çalışamıyorum. Ama böyle bir şey geldiyse mutlu olurum. Tamam, burada da hediye veririz. Ünlü Japon romanı. Öyle falan filanlar var. Geceler! <laughs> Manga mağazasına bir gelelim. Ay manga mağazası istiyordum. Ana! Kız gözlük takmış. Hikayeler var işte. Klasik şeyler var. Hemen. Bu ne? <gasps> Bıçak yazıyor. Kaç buradan. Arkadaşlar burayı küçükler izlemesi daha iyi. Bakın şu taraftaki yeri küçükler izlemesin lütfen. İzlemesini istemiyorum şu an. Burada da benim kafem var. Evet kafem. Canım kafeme gidebilir miyim? Teşekkür ederim.
Kafeme gitmek benim için bir onur. Bakın kafemdeyim. Cafe, cafe. Ay takılı kaldım. Ay. Ay imdat. Ragdoll, Ragdoll bana yardım ediyor. Ragdoll yap. Ters takla attım hala. Burası benim dükkanım. Benim dükkanımdan bir şey almak ister misiniz arkadaşlar? Bir tane like alın şuradan. Şuradan da bir tane yorum alın. Şuradan da bir tane abone alın. Hepsini alın işte. <laughs> Şaka yapıyorum ha. Birazdan videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Ana Osana da geldi. Ne yapıyorsun Osana? İran hadi bakalım. Şimdi Ayan'ın evine bakınca bitiyor videomuz. Ayan'ın evini zaten biliyorsunuz. Şöyle bir tane bahçemiz var. Canım bahçem. Keşke koşabilsek ya. Arkadaşlar çok az saniyem kaldı. Neyse e, Ayan'ın evini de gö- göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.